Yanlışlıkla kamerayı açtım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, deneme hesabında efsanevileri deneyeceğiz. Yani efsanevileri deneyeceğiz. Hemen Spike'tan başlayacağım. Bu arada arkadaşlar videoyu bir dakikalığına keseceğim. Evet arkadaşlar, e, kanalıma abone olun. Like atmayı da unutmayın. Lütfen arkadaşlar videolarıma like atın. Çünkü arkadaşlar bakın on aboneye ilerliyoruz. Çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Şimdi de hemen buradan ilk Spike'ı deneyeceğim. Ee, iki karakter deneyeceğiz sadece arkadaşlar bu videoda. Bu videoda çok az süreli olacak. Deneme hesabı. Arkadaşlar ben böyle hesap, hesap kuruyorum ve bunların adını e, deneme hesabı mesela bir level, adımı söylemek istemiyorum. Adımı arkadaşlar otuz abonede söyleyeceğim. Adımı yüzümü gösterdim bir videoda. Şimdi adımı otuz abonede söyleyeceğim. otuz abonede. Bazı karakterleri de diğer videoda deneyeceğiz. Çıkacağım. Şimdi. Şimdi Crow. Bir dakika, Crow'a gidelim. Crow, Crow. Crow sonra Leon'la Amber'i deneyeceğim. Seni denememe gerek yok. Leon, Amber. Deneme hesabında bunları yapacağız arkadaşlar. Mesela Guardian Games'ten elmas alacağız buraya. İşte burası deneme hesabı böyle. Deneyeceğiz burada her bir şey. Bu arada like atın. Videonun başında da söyledim. Bunlar ölürler şimdi yendiler. O ölmedi. Şunu. Evet. Şunu öldürüp şunlara geçeceğim sonra. Ve sonra Leon'la seni denedikten sonra videoyu bitireceğim. Çünkü arkadaşlar video uzun olunca çok uğraşıyorum indirmek için. Hop. Hepsini öldürmeyeceğim ama. <laughs> Oha, çok kolay ölüyormuşlar bunlar. Çok kolay lan. Evet. Bildiğiniz gibi şu robota da ateş edelim bir kez ve tamam, çıkalım. Leon ve Amber. Son Leon ve Amber. Leon'u da deneyelim biraz.
Leon Lamber'a. Bunu çok seviyorum ya, Leon Lambert. Leon Lambert'i en çok ama Amber'i seviyorum. Çünkü uzak menzilde. Bunu öldürmeyeceğim. Çünkü video çok uzun oluyor. Buraya gidelim, hop. Hoppala. Evet. Şunları da bir alırım. Ama bunların hepsini <laughs> öldürmeyeceğim gene. Çünkü Leon'la olmaz. Tamam. Robotu da ateş edip çıkalım. Tabii bir dakika. Ee, şuna da ateş edeceğim ve çıkacağız. Allah. Öldürecek gibi ha. Oha. Oha öldürdü. Tamam çıkalım neyse. Öldürdü, bravo valla. Deneme hesabında sonra Amber kaldı. Sonra diğer videoda Mac, kromatik, gizemli, sonra kupa yolları hepsini deneyeceğiz yani arkadaşlar. Amber var yani, güzel Amber. Bu hesaba çıkabilir Amber arkadaşlar. Bu hesabın oranı çok ama çok büyük, efsanevi oranı. Görüyor musunuz Amber'i? Video altı dakika olsun. Ben dur. Bunların hepsini öldürmek istiyorum ama öldüreceğiz şimdi, bekle. Biraz dolsun. Şunu da öldürdüm. Bunları öldürdüm. bir, iki, üç. Hoppa. Evet şimdi biriktir. Bakalım kim kim öldürüyor bunu. Tabii ki de Amber. Çünkü Amber çok iyi bir savaşçı arkadaşlar. Efsanevi bir de. Bilenler bilir. Brawl Stars oynayanlar. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyunu yorumlara yazın. Ee, mesela Clash Royale, P E S, G T A, böyle şeyleri de yazabilirsiniz. Ne zor ya. Leon'la bunları öldürmeye kalksak bir saat alır. Arkadaşlar. altı dakika olur. Olsun. Sonra çıkacağım ve videoyu bitireceğim. altı dakika olacak arkadaşlar bu video. Daha Oha öldürecek. Yavaş. Leon gibi olmak istemiyorum. Evet. Arkadaşlar videomu beğenin, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.